Biraz açalım burayı. Açıyoruz. Biraz daha açıyoruz. Açıyoruz.
Konuya gireyim. Bu gerçek hikayenin yaşandığı Bandırma'da şu an seyirciyle buluşmanın derin mutluluğu içindeyiz. Genç arkadaşlarımıza o dönemin genç insanlarının çabaları ve başardıkları üzerinden ilham olacağını düşündüğümüz bir film yaptığımızı düşünüyoruz. Umarım gerçekten de öyle olur. Bu film genç arkadaşlarımızın hayallerini gerçekleştirme yolunda atacakları her adım için ilham olur. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Böyle güzel ve gençlerin olduğu bir kalabalıkla karşılaşmış olmak bizleri çok mutlu etti. Hocamın da bahsettiği gibi biz filmi aslında gençlere ve izleyenlere ilham olsun diye yapmaya çalıştık ve bu mottoyla yola çıktık. Umarım amacına ulaşır ve burada hikayemizin başladığı yerde sizlerle olmanın o mutluluğuyla birlikte filmi izledikten sonra da bizlerin hissettiği o gururu ve umut hissini umarım sizler de hissedersiniz. Tekrardan hoş geldiniz.
Herkese merhabalar. Sizin kadar en az biz de heyecanlıyız inanın. Özellikle pandemiden sonra bu kadar insanı bir arada sinemada görmek ve filmimizin de adının geçtiği Bandırma'da hep birlikte olmak. Yani ben çok heyecanlıyım. Filmi izlemeyenler de vardır aramızda. Umarım beğenirsiniz. Biz de birazdan tek tek salonları dolaşıp sizlerin tepkilerine bakacağız. İyi seyirler diliyorum. İyi ki buradayız. İyi ki siz de buradasınız.
Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Bizler umudu başarıyı ve azmi anlatmaya çalıştık. Bizler umudu, başarıyı ve azmi anlatmaya çalıştık. Bandırma Füze Kulübü'nün çok güzel bir film olduğuna inanıyoruz. Hepimize ışık olması dileğiyle. Umarım izleyince sizler de bizim senaryoyu ilk okuduğumuzda hissettiklerimizi hissedersiniz. Teşekkürler.
Herkese selamlar. Hikayenin başladığı yerde böyle bir ilgiyle karşılanmak gerçekten gurur verici. Bundan sonra söz sırası seyircide, inşallah filmi izler ve beğenirsiniz. Gerçekten ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifle izlersiniz. Gerçekten ilham alınacak bir film. Teşekkür ederim. Ben Yeşim Sayıner, başrol oyuncusunun kızıyım.
Yeşim Hanım, hikayenin kahramanı Artun Sayıner'in kızı ve hayallerini gerçekleştiren kişi aslında. Sevgili Bandırma, bir hoş geldin alabilir miyiz? Çok teşekkür ediyoruz. Hikayenin doğduğu topraklarda olmak bizler için gurur verici. Ve şimdi büyük oyuncu Bahtiyar Bey'e iletiyorum mikrofonu. Ortada buluşalım hocam.
Biz emanetçiydik, elimizden geleni yaptık. Hikayeyi gerçek sahiplerine geri getirdik. Güle güle, keyifle izleyin efendim.
Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. TRT Genel Sekreteri İbrahim Keleş, TRT adına bu filme emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Senaristinden set işçisine kadar, yönetmenimizden tüm oyuncularımıza ve ortak yapımcısı olduğumuz Dijital Sanatlar Mustafa Uslu ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Ve hikayenin doğduğu yerde bu hikayeyi sizlerle paylaşmak bizim için de bir gurur. Aynı zamanda burada Bandırma'da böyle bir güzel toplulukla birlikte olmanın da gururunu yaşıyoruz. Biraz önce Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde böyle bir güçlü ekiple beraberdik. Şimdi burada hep beraberiz. Tekrar emeği geçen herkese ve bu filme kahraman olan ve bugün hayatlarını idealleri uğruna becerdikleriyle bize örnek olarak bir ülke ve bir Bandırma bırakan kıymetli büyüklerimizi de saygıyla yad ederek onların aziz hatırasına ananmış bu filmi hep birlikte inşallah birazdan seyredeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi, çok teşekkürler.
Belediye Başkanımız Avukat Sayın Tolga Tosun, bu filme emek harcayan ve bugün beyaz perdede hep beraber izleyeceğimiz kentimizin gurur dolu hikayesini, gurur verici, heyecan verici hikayesini beyaz perdeye aktaran kıymetli oyuncularımız, Belediye Başkanımızdan bugünün anlam ve anısına nacizane hediyelerini alıyorlar. Bizlere yaşatmış oldukları bu güzel gurur için, heyecan için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
İsterdik ki Bandırma'da çekilsin fakat tabii Bandırma'nın tarihi dokusunu çok olmadığından dolayı, o anı dönem filminde olduğundan dolayı Mudanya'da ve İstanbul'da belli başlı yerlerde çekildi. Fakat gerçekten tabii Bandırma'nın adı var. Bandırma'nın da en azından bir karede yeri olsun istedik dedik. Sağ olsun değerli yönetmenimiz, yapımcılarımız, oyuncularımız bizi kırmadı. En azından son sahnelere yakın bir sahneyi Bandırma'da şeyde çektik. Nikah dairesini, tarihi nikah dairemizin önünde çektik. Evet, o da bizim için gerçekten çok anlamlı oldu. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.